Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz ıslak bitişi olan ve yeni ürünleri de kullanarak yaptığım bu makyajımı hazırladım. Bol bol ürün anlatmalı bir video olacak. Daha önceden koleksiyonumda yer alan ama benim de kullanmayı unuttuğum, aklıma gelmeyen ürünler ve birkaç parça yeni aldığım ürünlerle bu makyajı oluşturdum. O halde hazırsanız başlıyoruz. Her zamanki gibi makyajsız halimle karşınıza çıktım. Şimdi ben bir taraftan dudaklarımı da nemlendiriyorum. Cilt bakım adımlarımın hepsini yaptım geldim. Zaten duştan çıkmıştım. Bu arada kullandığım bir lip balm var. Geçen hafta Instagram'da paylaşmıştım. Geçtiğimiz yıllarda da favoriler videomda markanın başka başka ürünlerini size sürekli göstermiştim. Şöyle bir marka var. Bomb diye bir marka. Bu tamamen aromatik kokular üretiyor. Hayvanlar üzerinde deney yapmıyor. Tamamen içeriği güzel, tatlı ürünler ve böyle tatlı tatlı ambalajlarda ürünler üretiyor. Bu da çok güzel dudaklara nem veren aromatik bir lip balmı. Etkisi de uzun süre devam ediyor. Bu arada aynısı olan adımlarımdan bir tanesi tabii ki fondöten adımım olacak. Artık bu kısmı ezberlediniz. L'Oreal'in Infallible Matte Cover fondötenini kullanıyorum. iki yüz doksan numara benim rengim. Onun içine biliyorsunuz bugünlerde birazcık ışıltılı görüntü olsun diye Smashbox'ın Photo Finish Radiance Primer'ını kullanıyorum. Böyle bir kabuki fırçaya, Sigma'nın F seksen iki fırçası bu da, üründen biraz alıp bütün yüzüme şimdi yedireceğim. Ama şimdi bu bir kenarda dursun. Çünkü yine alıştığım rutine gittiğim için unutacağım. Geçtiğimiz alışveriş videolarında size Skin Food markasının böyle bir corrector kapatıcısı olduğunu göstermiştim ve gerçekten göz çevresini çok güzel bir şekilde nemlendirerek kapattığını anlatmıştım. Yine bu Sigma'nın bu kez P seksen fırçası. Ya bunun gibi fırçalar var piyasada, kullanabilirsiniz ama bence en iyisi bu. Üründen ben birazcık alıyorum. Şimdi görün diye fondöten uygulamasından önce göstereceğim bu adımı. İki tane numarası var zaten. Bir tanesi açığı, bir tanesi de benim şu anki kullandığım tonu, çok koyu diyemeyeceğim açıkçası. Bu göz çevrenize çok güzel bir şekilde nem verip eğer ki eşitsizlikler, koyuluklar, koyu halkalar varsa onları çok güzel bir şekilde gideriyor. Videonun bu kısmı tamamen göz çevresi koyu olanlar için. Ve benim de şuralarda görüyorsunuz renk eşitsizliklerim zaten var. Bakın nasıl kapatıyorum. İsterseniz parmaklarınız yardımıyla uygulayabilirsiniz. Bence daha tatlı olur. Ben parmaklarımla da uygulamıştım. Şimdi diğer tarafa parmaklarımla nasıl uyguladığımı da göstereceğim. Çünkü ısıyla ürün daha da güzelleşiyor. Bakın anında nötrlüyor ve en koyu rengi bu. Bunun daha da koyusu yok. Siz benden daha da koyu tenliyseniz maalesef bu kadar. Ama bu bir corrector olarak da kullanılabildiği için, yani aslında corrector birazcık kapatıcıya zemin hazırlayıp göz çevrenizdeki renk eşitsizliğini gideren bir baz kapatıcı gibi düşünebilirsiniz. Şu kısımları da getiriyorum. Bakın çok çok güzel şekilde kapatılıyor. Bugünlerde Instagram'da sık sık arkadaşlarım da bu ürünü kullandığını görüyor olabilirsiniz. Ben de almıştım. Birkaç kez denedim ama size göstermeyi unutunca bu videoya eklemek istedim açıkçası.
Kocaman bir ürün, kolay kolay bitecek bir ürün değil. Yani bayağı aylarca kullanabilirsiniz bunu. Birazcık e, pahalı bir ürün. Yani iki yüz lira mıydı? iki yüz lira civarı fiyatı var. Belki azdır ama fazla değildir herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ben alalı çok oldu, videodan hatırlarsınız. Şu an parmaklarımla uyguluyorum. Parmaklarınızla sanki birazcık daha etkili bir uygulama yapıyorsunuz. Hatta şu kısımdan biraz daha parmaklarımla geçeceğim. Ama aydınlık, tatlı bir görüntü veriyor ve bunun üzerinden hani kendi renginizde kapatıcınızı da uygulayabilirsiniz ama bence gerek kalmayacak. Bakın ben hem lekeli bölgelerime hem de göz çevreme şöyle bir uygulama yaptım. Zaten fondöteni falan sürdüğümde iyice yedirmiş olacağım. Bu böyle güzel bir ürün. Yağ butonu yapmıyor. Bir kere onu da söyleyeceğim. Kuru ciltliler de kullanabilir. Yağlı ciltliler de kullanabilir. Yağ butonu yapmıyor bir kere. Rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Ama özellikle çok kuru ciltliyseniz çok çok hoşunuza gidecektir. Şöyle şuralardan da geçeyim ben biraz. Şöyle buralarda kılcal damar kızarıklıklarınız varsa onu da nötrlemek için kullanabilirsiniz. Şöyle bölgesel olarak ama tam anlamıyla çok yağlı ciltliyseniz sivilceyi kapatmak için bunu kullanmayın. İşe yaramayacaktır. Bu göz çevresinde çok çok güzel çalışıyor. Şimdi bunu göz çevreme bıraktım. Geçiyorum fondöten adımıma. Bu kısmı artık biliyorsunuz. Hızlı hızlı mat yapıda bir fondötenin birazcık matlığını öldürerek cildime uygulama yapıyorum. Şimdi corrector'ın üstünden de uyguladığımda, yani bu kapatıcının üstünden de uyguladığımda çok daha güzel bir duruş elde edeceğim. Göreceksiniz. Yalnız bu kapatıcıyı göz kapaklarınızdan geçtiyseniz eğer mutlaka bir transparan pudrayla, incecik yapılı bir pudrayla üzerinden geçmeniz gerekiyor. Çizgileri dolabilir çünkü çok kremsi bir ürün. Şimdi bu kısım tamamdır ama tabii ki pudrayla sabitleme yapmamız gerekiyor. Ben Yves Rocher'in bu ışıltılı toz pudrasını kullanacağım. Son günlerde bunu zaten videolarımda sık sık görüyorsunuz. Ben bunu süngerle uygulamayı seviyorum. Hafif nemli bir süngere üründen bir miktar alıyorum. Toz pudradan da nasıl bir miktar alınırsa batırdığınız an şu kadar geliyor. Neyse, göz çevremden şöyle geçiyorum. Ve şöyle tampon tampon hareketlerle de oturtuyorum ki pudrayı çizgilerime de dolmasın altına, çünkü çok kremsi bir ürün kullandım. Şimdi yüzümü birazcık boyutlandıracağım. Birazcık da bronz bir görüntü vereceğim. Bunun için de M A C'in yeni bronzing koleksiyonunda yer alan bir ürünle yapacağım bunu. Benim kullandığım renk şöyle. Birazcık daha gri alt tonlu, hiç ışıltısı olmayan mat bir kahve. Bunun adı da Beijing Beauty. Şimdi ben de ilk defa deniyorum. Şimdi sizinle birlikte göreceğim ama koleksiyonu videolardan incelemiştim. Çok çok hoşuma gitmişti. Bu benim ten rengime uygun bir renk. Uzun zaman önce alıp denemeyi unuttuğum bir ürün var. Smashbox'ın kontür kitleri vardı ama böyle stick kalem formda. Onun içinde bir tane kontür rengi, aydınlatıcı rengi ve kapatıcı gibi bir rengi vardı. Bununla yüzünüze rahat rahat boyutlandırma yapın diye tasarlanmış. Tamamen kalem formda bir ürün ve yumuşacık. Ben yine birkaç kere kullanmıştım ama hiç videolarda size göstermedim bugüne kadar. Burnumuzu birazcık daraltalım. Bunu tabii ki Yedireceğim birazdan. Aynı şekilde bu zaten üçlü bir kit olarak satılıyor. Kitin içinden gördüğünüz gibi şöyle düz bir renk de çıkıyor. Makyaj süngerimi alıyorum tekrar. Tamamen bu renkleri doğal bir hale getiriyorum. Şimdi benim küçük bir fırçam var. Inglot'un dört S S fırçası biliyorsunuz. Az önce kullandığım bronzer'dan birazcık daha alıyorum. Şöyle bir uygulama yapıyorum. Bu arada arkadan gürültü geliyor olabilir. Apartmanda tadilat var. O yüzden de sizden çok çok özür dilerim. Makyaj videosu çektiğim için çok da kesmek istemiyorum. Önümde de o kadar çok ürün var ki birazcık bugün dağınık çalışıyorum. Çünkü makyajda tam olarak ne yapacağımı bilemediğim için ne varsa önüme aldım. Bayağı kalabalık. Şöyle bütün göz fırçalarım önünde birkaç tane allık, aydınlatıcı. Uzun süredir kullanmadığım ürünlerden birisi de Nars'ın bu likit formdaki orgazm allığı. Bundan bir miktar elimin üstüne alıyorum. Çok likit yapıda. Gerçekten bayağı likit yapıda. Şöyle su gibi. Ama tam bu mevsimin yine şöyle elimin üzerinde birazcık dağıtıp gülümseyip bakın çok tatlı bir renk veriyor. Çok güzel. Şimdi bunu yayacağım birazcık. Minicik almak yeterli. Gerçekten minicik alın. Şu kısımdan da azıcık geçiyorum. Her zamanki gibi. Yanaklarınıza üründen biraz bırakıp ellerinizle de yayabilirsiniz ama lekeleriniz varsa bu yöntemi yapmanızı açıkçası tavsiye ederim. Geçtiğimiz videolarda da size göstermiştim. O zaman lekeleriniz ortaya çıkmıyor. Şöyle görüyorsunuz. Bir süre sonra bu oturacak. Ben biraz fazla da uyguladım açıkçası. Islak bitişli, aydınlatıcı, tatlı bir görüntü olacak. İnanılmaz güzel bir duruş sağlıyor cildinizde. Gerçekten şu an baktığınızda bu sizin kendi kızarıklığınızmış gibi oluyor. Şimdi M A C'in Bronzing koleksiyonunda çok da güzel böyle aydınlatıcılar vardı. Bunun da farklı farklı renkleri var. Bendeki rengi Magic Hour rengi. Ben genelde biliyorsunuz şampanya tonlarını çok severim. Kendime o renkleri yakıştırırım. Yine elimin üstüne bir miktar aldım. Islak görünümü olan bir illuminator diyebilirim, aydınlatıcı diyebilirim. Yoğun değil kesinlikle. Şöyle çok doğal bir aydınlık görüntü veriyor. Biraz böyle jel yapıda, sıvı değil, çok kremsi de değil. İçinde altın yansımalar da var. Bence bu da parmakla daha da güzel duruyor. Bu kısmın değeri makyajın en sonunda anlaşılıyor bu arada. Şu an çünkü dudaklarım çok şekilli de olmadığı için ne olduğu anlaşılmıyor. Ve çok jel yapıda olduğu için yapışıyor yani. Çok çok iyi duruyor. Bakın şu kadar ten makyajımı görüyorsunuz. Birazcık canlı, parlak, ıslak bitişte. Aslında mat bir fondöten kullanmama rağmen böyle durdurdum. Çünkü kapatıcınız, allığınız birazcık likit, birazcık kremsi yapıda olduğunda böyle bir duruş elde ediyorsunuz. Aydınlatıcıyı da şu anda görüyorsunuz. Duruşunu gerçekten çok beğendim. Yani bunu kullanabilirim. Bazı ürünlerimle de karıştırabilirim açıkçası. Yüzümde çok fazla krem ürün olduğu için dağılma bulaşma olsun istemiyorum açıkçası. Urban Decay'in Chill sabitleyicisini kullanacağım.
MAC'in yeni bronzing koleksiyonunda Monaco diye bir tekli farı var. Şöyle bir far. Bu ıslak ya da kuru kullanılabiliyor. Ben şimdi size onu göstereceğim ve birazcık bronz kahve tonlarında bir makyaj yapacağız. Fırçama bir miktar sabitleyici sıkıyorum. Fırçamı ıslatıyorum ve fardan alıp göz kapaklarıma uygulama yapıyorum. Bakın bu farın özelliği fırçanız ıslakken böyle folyo görüntüsü sağlıyor. Göz kapaklarımı görüyorsunuz. Oldukça ıslak bitişli bir görüntü oldu. Kremsi bir görüntü oldu. Göz altımdan da geçiyorum aynı farı. Ben bu koleksiyonu çok beğendim. Birkaç tane ürün alıp deneyeyim demiştim. Aslında bir sürü far rengi de alınabilirmiş. Çok çok beğendim duruşunu. Dumanlı görünebilen, aynı zamanda bronz görünebileceğiniz bir makyaj yapabilirsiniz. Şimdi bu kısmı bu kadar bırakacağım. Çok hafif gölgeler vereceğim. Yine bronzer ile yapacağım ama geçen videoda size Oriflame'in stick kalem farlarını göstermiştim. Bobbi Brown'un muadili olduğunu söylemiştim. Şimdi de Bobbi Brown'un stick kalem farını kullanacağım. Özellikle şu göz pınarlarımdan geçiyorum. Sunlight Gold bu rengin adı. Hala satıştadır eminim. Bunun muadilini zaten size göstermiştim. Şu kadar. Öyle aydınlatmak için bu kısımdan geçtim. Biraz şuralara değdireceğim. Ve şimdi gözüme ufak bir gölgelendirme işlemi yapacağım. Onu da yine koleksiyondaki az önce kullandığım bronzerla yapacağım. Öyle fırçamla dışarı doğru sıcaklık veriyorum fara. Şu tarafa da bırakmıştım, onu da dağıtıyorum. Aslında çok bir şey yok. Pratik yine beş dakikada yapabileceğiniz bir makyaj gösteriyorum size. Bir şey dağıtmadım. Elimdeki iki ürünle çok hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir göz makyajı bu. Ve her ten rengine olabilecek bir makyaj. Biraz görüyorsunuz, güneşten oldukça yanmışım gibi görünüyor. Hafif bir gölge de verdim göz kapaklarıma. Şimdi kahverengi bir göz kalemi alacağım ama bu kez her videoda gördüğünüz Urban Decay markasının bu Hustle rengini alıyorum. Böyle gözlerimin bitim yerinden bir uygulama yapıyorum. Bu kısmı birazcık daha hem dışa doğru çekmek için, belirginleştirmek için şöyle düz çizgiler halinde bir uygulama yapıyorum bu kısımdan. Alttaki farla da çok bütünleştiği için istediğim görüntüye ulaşabiliyorum bununla birlikte. Şimdi birazcık o kısmın belirginleşmeye ihtiyacı var. Sonuçta benim kirpiklerim ve kaşlarım kahverengi olmadığı için Benefit'in kahverengi eyelinerını kullanıyorum. Yine keskin siyah bir görüntü istemediğim için ortadan başlayıp şöyle kenara doğru sadece dip liner gibi kirpik diplerime uygulama yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz, gölge gibi bir uygulama yaptım oraya. Maybelline'in Tattoo Liner'larının kahverengi kalemini alıyorum ve gözümün içinden geçiyorum bir bütünlük olsun diye. Gözümün içinden de geçtim. Şimdi bir kalem fırçaya ihtiyacım var ve kesinlikle ıslatmadan fardan kuru kuru alıyorum fırçama. Göz altımdan tekrar Dışarı hareketlerle şöyle özellikle şu kısımları yukarı çeke çeke uygulama yapıyorum. Geçiyorum tekrar. Maybelline'in Brow Precise kaş kalemini kullanıyorum. Bendeki koyu kahve. Şimdi maskara uygulayacağım ama maskara uygulaması yapmadan önce biraz dudaklarımdaki lip balm'ın fazlasını alıp Rimmel London'ın Tiramisu kalemiyle dudaklarımı bir şekillendiriyorum. Şöyle kalemi yüzeysel bir şekilde bütün dudaklarıma uygulayıp birazcık şeklini ortaya çıkarmaya çalıştım. Birazdan tabii ki glossumu da uygulayacağım. Maskarayı sürene kadar şekli birazcık fena durmasın diye. Bu Illuminator jel formda, gerçekten böyle yapışkan hissi olan bir jel formda. Yanlış mı kullandım acaba, bakacağım videodan sonra. O şurada birazcık kalemi taşırdı. O kısmı düzelteceğim. Bayağı sanki dudağın M kısmı çok çok yukarı gitti. Şeyden dolayı e, uyguladığımda ürün birazcık o kısımda aktı. Hatta biraz kapatıcı geçeceğim oralardan. Evet, Tiramisu inanılmaz güzel bir kalem. Ürün gerçekten dudakları da yukarı kaldırıyor bu arada. Ben şimdi maskara uygulamasına geçiyorum. Tabii ki L'Oreal'in Bambi Eye'ını uygulayacağım. Yine şu kısımlardan başlayarak, bugün kirpiklerimi kıvırmadım bu arada. Maskaranın kirpik kıvrılmamış performansını da görün istedim. Uygulama yapacağım ve iki kat uyguluyorum maskarayı. Hem kirpiklerimin bu kısmına hem de alt kirpiklerime maskaradan tam iki kat uygulama yapacağım. Şu anda şöyle uçlara uyguladığım birinci katı görüyorsunuz. Kirpiklerim belirginleşmeye başladı bile ve aydınlatıcının etkisine bakar mısınız? Yani hiç bu kadar çok kendimi aydınlatıp kızarttığımı hatırlamıyorum. Şimdi ben maskaramı uygulamaya devam ediyorum. Maskarayı da iki kat sürdükten sonra bakışlarımı görüyorsunuz. Elimden geldiğince daha önceki videolarda göstermediğim, tabii ki fondöten dışında göstermediğim ürünlerle ve yeni ürünlerle makyaj yapmaya çalıştım. Şimdi birazcık dudaklarımı da parlatalım madem bu kadar disko topuna döndük. Tam olsun. Fenty'nin gloss bomblarından kullanacağım. Fusi rengi bu. İnanılmaz güzel. Buna bayılıyorum. Bir kere çok güzel kokuyor. Bak şimdi dudaklarımın üst kısmına getirmeyeceğim. Şöyle normal hattında ilerleyeceğim ben. Azıcık da üst ortaya şöyle. Gördüğünüz gibi daha dolgun görünen, elmas gibi parlayan dudaklarda yaptık ve makyajım tamamdır. M A C'in son iki koleksiyonunu açıkçası ben çok beğeniyorum. Köpük allıklarla da bir önceki koleksiyonda tanışmıştım. Elimden düşürmüyorum biliyorsunuz. Farı görüyorsunuz. Şu ürün özellikle yazı geçirebileceğiniz bence efsane ürünlerden bir tanesi. Nars'ın zaten çoğunuz denemişsinizdir. Orgazm'ın likit versiyonu gördüğünüz gibi şu etkiyi yaratıyor. Ben birazcık ayarını kaçırıp fazla uyguladım ama net bir şekilde görünüyor. Belki böyle bir göz makyajı yapmayıp sadece bu tarz bir ten makyajıyla gününüzü geçirmek istersiniz. Ara ara size alıp unuttuğum ürünlerle ve aralarına da yeni ürünleri sıkıştırarak makyaj videoları hazırlamaya devam edeceğim. Ben bu ara M A C'in yeni koleksiyonunu aldığım için size onu göstermek istedim. Onun aralarına da unuttuğum ürünleri sıkıştırdım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, Pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.